Merhaba sevgili jumbolarım. Eldivenli Hoca'yla yepyeni derse hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Doğal sayılarda soru çözümleri yapacağız. Biliyorsunuz pazartesi günü saat on sekizde konu anlatımlı dersini yaptık doğal sayıların. Eğer izlemediyseniz hemen şu sağ üst tarafta bir yazı çıkacak. Ona tıklayarak izleyebilirsiniz. Her pazartesi ve perşembe saat on sekizde Eldivenli Hoca'yla yepyeni derslerimiz var. Hadi şimdi soru çözümlerine bir geçiş yapalım. Bakalım bizi ne tür sorular bekliyormuş. İlk başta sizin böyle güldüğünüz cumbolarım çerezlik sorular var. Bu çerezlik soruları çok kolay yaptığınız için siz de böyle güleceksiniz. Hadi bakalım okuyalım. Aşağıdaki sayıların bölüklerini yazalım ve sayıları okuyalım. Bu ilk böyle ısınma gibi olsun. Şimdi biz basamaklarından bölükleri oluşturmayı nasıl yapıyorduk? Üçerli grupluyorduk değil mi sevgili cumbolarım? Şimdi burası neresiydi? Burası birler bölüydü. Evet. Burası neresiydi? Burası da binler bölüydü. Harikasınız. Bu konuları zaten konu anlatımında yapmıştık. Hem de pekiştirmiş oluyoruz soru çözerek. Burası da neresiydi? Milyonlar bölüydü. Aferin size. Hadi sayıyı ben söylemeden önce biz kend-, bir kendiniz okuyun bakalım. Bir bekliyorum bir otuz saniye. Sesinizi duyamıyorum ama bir de sesinizi duyayım. Yazılarınızı da okuyorum. Ha bu arada bundan sonra hemen şu sağda beliren Instagram Eldivenli Hoca'yı takip edip oraya ders çalışırkenki fotoğraflarınızı atarsanız diğer videolarda sizin isimlerinizi de okuyacağım. Bunu da söylemiş olayım. Hadi so-, e, sayımızı okuyalım. üç yüz elli sekiz milyon dokuz yüz üç bin iki yüz altmış dört. Önce basamaktaki sayımız üç yüz elli sekiz, sonra milyon dokuz yüz üç bin iki yüz altmış dört. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu da aynı. Burası birler bölüğü sevgili amigolarım, amigolarım diyorum, sevgili jumbolarım. altı yüz on iki. Burası neresiydi? Burası binler bölüğüydü. Burası da milyonlar bölüğüydü. Harikasınız. Şimdi sayımızı beraber okuyalım. kırk altı milyon altı yüz on iki bin yedi yüz doksan üç. kırk altı milyon altı yüz on iki bin yedi yüz doksan üç. Çerezlik soruları bitirdiğimize göre biraz daha ısınacak şekilde zor sorulara geçiş yapalım mı? Hadi bakalım, atıştırmalık sorular olsun. Zorlardan önce kendimizi biraz hazırlayalım.
Şimdi ne demiş bize? Okunuşu yüz on yedi milyon dört yüz kırk bin dört yüz yirmi bir olan sayıyı rakamlarla yazınız. Önce ben yazmadan önce bir siz kendiniz yapmaya çalışın. Önünüzde kağıt kaleminiz mutlaka olsun. Ben bu soruyu okurken siz de kendiniz yapmaya çalışın. Hatta videoyu durdurun. Daha sonra yapın. Benimle birlikte kontrol edin. Şimdi hemen burayı kontrol edeceğiz. Milyon var. Bin varmış. Biz ne yapacağız? Milyonu gördüğümüze göre buranın dokuz basamaklı bir sayı olduğunu gördük. Hemen üç tane bölüğümüzü oluşturalım. Ne demiş? Burasının milyon bölüğü olduğunu biliyoruz. Bu seferlik yazalım ama bundan sonra artık yazmayacağım yerleri öğrendiniz. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Değil mi cumbolarım? Şimdi ne demiş? Milyon bölüğünde yüz on yedi var demiş. Hemen sayımızı yazalım. yüz on yedi. Peki binler bölüğünde ne varmış? dört yüz kırk. Hadi bakalım onu da yazalım. dört yüz kırk. Daha sonra da dört yüz yirmi bir. Sayımız bu şekilde ortaya çıktı. Sayıyı rakamlarla yazdık. Hadi birlikte okuyalım. yüz on yedi milyon dört yüz kırk bin dört yüz yirmi bir. Bakın buradakinin aynısı. Demek ki böyle yapıyormuşuz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Okunuşu kırk beş milyon iki yüz kırk beş bin yedi yüz elli sekiz olan sayıyı rakamlarla yazınız. Yine aynı metodu işleyeceğiz sevgili cumbalarım. Biz burada hemen milyonu gördük. Önce buraya odaklanacağız. Ardından binleri gördük. Demek ki bunun dokuz basamaklı bir sayı olduğunu görmüş olduk. Hemen üç bölüğümüzü birlikte çizelim. Artık yazmayacağım için birler, binler ve milyonlar olarak anladığınızı düşünüyorum. Şimdi hemen kolayca sayımızı yazalım. kırk beş milyon. Demek ki burada kırk beş varmış. kırk beş milyon iki yüz kırk beş bin iki yüz kırk beş bin yedi yüz elli sekiz. İşte bu kadar kolay. Gördünüz mü? kırk beş milyon iki yüz kırk beş bin yedi yüz elli sekiz. Bu kadar kolay. Şimdi bunları böyle çiziyorsunuz ama ilerleyen günlerde çizmeden hemen şöyle şöyle de yapabilirsiniz. dokuz basamak da yapabilirsiniz. Hatta hiç de yapmayabilirsiniz. Devamlı soru çözdüğünüzde zaten bu hıza erişeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Şimdi bakalım arkasında ne varmış? Evet, terleten sorular geldi. Bu cumbolar, neden terliyorsunuz siz böyle? Siz de böyle terliyor musunuz? Zorlandığınızda terlemeyin. Eldivenli hocayla bütün konuları çok rahat anlayacaksınız. Terlemek olmayacak. Böyle serin serin püfür püfür dersleri işleyeceğiz.
Hemen sorumuza geçiş yapalım. Ne demiş bize bu terleten sorularda? Okunuşu yedi yüz on yedi milyon yedi yüz yedi olan sayıyı rakamlarla yazınız. Şimdi şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bazı yerlerde sayıları küçük, bazıları da karışık verebiliyor. Bu kafanızı karıştırmak için yapılıyor. Ama az önce yaptığınızdan hiçbir farkı yok. Aynı metodu kullanacaksınız. Biz gördük burada milyon var. Milyon varsa neydi? dokuz basamaklıydı. Yani üç tane bölüğü vardı. Hemen bölüğümüzü çizdik. Hiç kafamız karışmıyor. Ne yapıyoruz? Milyon basamağında ne varmış? yedi yüz on yedi. İşte bu kadar kolay. yedi yüz on yediyi buraya yazacağız. Şurada noktasını koyalım. Sonra yedi yüz yedi. Bakıyorum binler basama, binler bölüğünde sayı var mı sevgili cumbolarım? Yok. Sadece ne demiş? yedi yüz yedi, yani birler basamağındaki sayıyı söylemiş. O zaman biz binler basamağı boş, binler bölüğü boş ise oralara sıfır, sıfır, sıfır yazarak dolduracağız. Daha sonra da birler bölüğündeki yedi yüz yediyi yazacağız. Gördünüz mü? Sayıyı okuyalım. yedi yüz on yedi milyon yedi yüz yedi. Binler bölüğü boş olduğu için biz de orayı atlıyoruz. Ama boş bırakmıyoruz. Oraya sıfırla dolduruyoruz. Çünkü orada bir sayı var. Sıfır sayısı var. Ama değeri yok. Bunun konu anlatımını zaten bir önceki videoda yapmıştım. Onu da tekrar açıp izleyin. yedi yüz on yedi milyon yedi yüz yedi. Tamam mı? Anlamadıysanız Instagram'dan mesaj atın. Bu konuyla ilgili daha çok soru çözeriz. Orada zaten günlük soru paylaşımı yapıyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Yazılışı bu, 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 bu olan sayının okunuşunu yazınız. Sayıyı bir yazalım. iki. Kaç tane sıfır var ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de sıfır yazalım. üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru yazdım. Bir de ikisi varmış. Burada da aynı metodu devam edeceğiz. Hemen üçer üçer bölüklerine ayıracağız. Bakın bölükleri ayırdık. Burası neresiydi? Benimle birlikte tekrar edin ve yazın lütfen. Birler, binler ve milyonlar. Artık biz bu sayıyı okuyacağız. Bu kadar kolay. Okuyalım. iki yüz milyon, binler boş, birlerde sadece sayı var. iki yüz milyon iki. <coughs> Pardon. Sayımız neymiş? iki yüz milyon iki. Buradaki sayı az önceki söylediğim gibi burada bir sayı var ama değeri olmadığı için atlayarak okuyoruz. iki yüz milyon iki. Hadi bunu da birlikte yazalım. iki yüz Milyon iki. Bu kadar. Hiçbir zorluğu yok. Sizi terleten sorular diye biraz korkutuyorlar ama aslında hiçbir zorluğu yok. <coughs> Ay, öksürük tuttum. Hemen ben de dersi kaynatayım. Böyle durumlarda ben küçükken sizin yaşınızdayken dersi kaynatıyordum. Nasıl kaynatıyordum? Bir bilgi söylüyordum. Ders kaynatmalık bir bilgi söylüyordum. Hadi bakalım bugünkü ders kaynatmalık bilgimiz neymiş? Galatasaray'la ilgili bir ders kaynatmalık bilgimiz varmış. Ne diyor? Türkiye'de düzenlenen resmi futbol organizasyonlarında Galatasaray seksen beş, Fenerbahçe yetmiş bir, Beşiktaş altmış altı kupa kazanmış. Toplamda altmış bir Galatasaray, otuz altı Beşiktaş, Fenerbahçe'de otuz beş kupa kazanmış. Bu bilginin bu dersle alakası yok ama bir nefes almamıza sağladı. Konudan biraz kopmadık ama biraz sohbet etmiş olduk. Siz de böyle ders kaynatıyor musunuz? Aman aman ha, derslerde böyle kaynatmayın. Sadece bilgi olarak size söyledim. Bakalım başka konumuz var mı? Olacaktı. Evet. Terleten sorular iki. Part iki. Bunu da yapacağız. Ondan sonra bakayım, herhalde dersimiz yok. Evet. Bu soruları da yapacağız. Ondan sonra da konumuzu bitireceğiz. Şimdi bu biraz terletebilir. Benden söylemesi. Bakalım terletecek mi? Rakamları birbirinden farklı dokuz basamaklı en büyük sayının on binler ve on milyonlar basamağındaki sayıların toplamı kaçtır? Hmm, nasıl yapacağız acaba? Eğer ben bunu yaparım diyorsanız bir videoyu durdurun, hemen yapın. Onun da bana resmini çekin. Ailenizin izniyle Instagram Eldivenli Hoca'dan atın. Ben de bunu Instagram'da yayınlayacağım. Tamam mı? Videoyu durdurun ama. Hadi bakalım birlikte yapalım. Rakamları farklı dokuz basamaklıymış. Hemen dokuz basamağımızı çizelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zaten bölüklerinde ayırmış olduk otomatikmen. Şimdi ne diyor bizden? Soruyu iyi anlayacağız, tamam mı? Rakamları birbirinden farklı dokuz basamaklı en büyük sayı diyor. Şimdi rakamları birbirinden farklı olacak ve en büyük sayı olacak. O zaman biz başa hangi sayıyı yazarız sevgili cumbolarım? Tabii ki de dokuzu yazarız. Niye? En büyük yapmaya çalışıyoruz. En büyük yapmaya çalıştığımız için başa dokuzu yazdık. Şimdi rakamları farklı olmak zorunda. Biz de o yüzden sıraya dokuz yazamayız. Hemen yanına sekiz yazarız. Daha sonra yediyi yazarız. Bu şekilde devam ederiz. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu şekilde en büyük sayıyı yazdık. Rakamları birbirinden farklı. dokuz basamaklı en büyük sayı. En büyük sayımız bu.
Aynı sayıları yazamayız çünkü rakamları farklı diyor. Evet, bize neyi sormuş? Sayıyı bulduk. Sayıyı da birlikte okuyalım sizle. dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir sayımız buymuş. Tamam, o cepte. Bize on binler ve on milyonlar basamağındaki sayıların toplamını sormuş. Hadi bakalım, biz basamakların adlarını biliyorduk. Burası neresiydi? Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası yüzler basamağı. Burası binler. Burası on binler. Aha, bulduk. On binleri bulduk. Bizden on binler istiyordu. Demek ki bir tanesi şuraya yazalım beşmiş. beş ile neyi toplayacakmışız? on milyonlar basamağını. Devam edelim. Burası on binler. Burası yüz binler. Burası neresi? Milyonlar. Milyonlar. Burası da on milyonlar değil mi? on milyonlar. Şu da yüz milyonlar. yüz milyonlar. Yazamadım ama anladığınızı düşünüyorum. Demek ki on milyonlar basamağında da sekiz varmış. Bizden bu iki sayıyı toplamamızı istiyormuş. Bu ikisini toplayabilir misiniz? Sizin için çok zor biliyorum. beş artı sekiz daha on üç yapar. Bu soruyu yaptığımız için kendimizi alkışlayalım. Bu gerçekten terleten bir soru ama çok kolaymış değil mi? Böyle yazarak ilerlerseniz, benimle ders çalışırken dahi yazarak ilerlerseniz beyniniz bunu kaydeder ve çok kolay bir biçimde öğrenmeye başlarsınız. Tamam mı? Bu soruyu anladık. Şimdi de şu sayıyı geçelim. Yazılışı şu olan sayının okunuşunu yazınız demiş. Bununla ilgili az önce bir soru yapmıştık. Yine tekrar edelim. Hadi yazalım sayıyı. seksen, sekiz yüz seksen, sıfır, sekiz. Hemen ne yapıyorduk? Bana söyleyin bakalım. Hadi yazın. Ben görmek istiyorum. Böyle yaptığımızda ilk olarak ne yapıyorduk? Ben şu yorumları bir kontrol edeyim. Yorumlara da cevap yazıyorum biliyorsunuz. Böyle olduğunda ilk neye başlıyorduk sevgili cumbalarım? Bakayım yazanlar var mı? Aferin. Evet, hemen bölüklerini ayırıyoruz. Üçerli gruplar halinde bölüklerini ayırıyoruz. Harikasınız. Bölüklerini ayırdık. Bakın burası neresiydi? Milyonlardı. Baş harfini yazayım. Burası binlerdi. Burası da birlerdi. Sayımızı okuyalım. sekiz yüz sekiz milyon sekiz bin sekiz. Ne kadar zor bir soru değil mi? sekiz yüz sekiz milyon sekiz bin sekiz. Bizim yapamayacağımızı düşünüyordu ama eldivenli hocayla sevgili cumboları bu soruları çok kolay bir şekilde yapabilir. Hadi sayının okunuşunu da birlikte yazalım. sekiz yüz sekiz yüz sekiz milyon. Benimle birlikte yazın. Benim yazdığımı izlemeyin yoksa bir anlamı olmaz. Siz de benimle birlikte yazın. sekiz yüz sekiz milyon sekiz bin sekiz bin sekiz. Tamam mı sevgili jumbolarım? Bakalım başka sorumuz var mı? Başka sorumuz yokmuş. Bugünkü dersimiz bu kadarmış. Lütfen Instagram Eldivenli Hoca'yı ve bu kanalı e, takip etmeyi unutmayın. Yepyeni sorularla yine karşınızda olacağım. Her akşam, ha pardon her akşam demişim. Her pazartesi ve her perşembe günü saat on sekiz sıfır sıfırda dersimiz var. Lütfen kaçırmayın. Saatinde, ders saatinde burada olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.